Ne?
Et.
Allah, birisi bana vermesin.
Evet, hamburger partisine hoş geldiniz.
Ben bir tek çiğ köfte partisini biliyordum.
Hamburgerleri yiyoruz. Mete'de, Demir'de, Beren'de, Cem'de, Ata'da, herkeste hamburger var. Şimdi hamburger yeme yarışması yapıyoruz çocuklar, biliyor musunuz? En ilk önce kim bitirirse ona güzel bir ödül. Beren, Mete ile Demir biraz daha önde gidiyor ama siz daha geridesiniz.
Ödülü de herkesten yer alınacak. Çünkü onlar önce başladı.
Evet, ilk önce onlar ama onlar daha çok küçük, siz büyüksünüz. Mete mi bitirecek ilk önce, Demir mi bakalım, yoksa sizler mi bitireceksiniz? Hadi bakalım, bekliyoruz heyecanla.
Ben sıcak. Sıcak sıcak sıcak.
Demir ne yaptın? Bütün ağzını doldurdun hamburgerle. <laughs> Demir, bütün ağzını hamburgerle doldurdun. Meyve suları da yiyoruz. Ormanda küçücük bir piknik yapıyoruz.
Bana yapma.
Aa, sende ice tea şeftali var. Bak poşetten al da gel hadi Ata.
Anne.
Anneciğim. Beren çok yavaş gidiyorsun bence aşkım. Cem biraz daha hızlı gidiyor.
Ben pipet konusunda yardım edecek var mı?
Evet, Cem de Beren'in kuzeni bu arada arkadaşlar.
Cem'in de Mete'nin de Atan'ı da.
Mete biraz daha hızlı gidiyor, sanki geçecek.
Çünkü ilk o başladı.
Evet. Demir en hızlınız. Demir'in küçücük kaldı. Bakar mısınız? Demir hayır basma. İlk önce ağzındakini yutmalısın. Hepsini ağzına <laughs> öyle basma. Demir ne yaptın sen öyle? Meyve sularınızı açtınız mı? Meyve sularınızı da beraber için. Tamam mı?
Ah, teşekkürler.
Ha, pipetini çıkardım.
Bu benim.
Demir ağzındakini yut hadi, suyunu iç biraz. Al bakalım.
Ben bitiriyorum bir önce.
Evet Mete. Oo, vay canına Mete çok hızlı gidiyorsun.
Bitiriyorum.
Mete çok hızlı şu an arkadaşlar.
Anne. Anne.
Efendim Demir.
Yavaş. Ağzım dolu bayağı.
Tamam. Ata sen bitirmek üzeresin herhalde. Bir bakalım sen. Aa, Ata çok azalmışsın. <gasps> Ve birinci belli olacak sanırım. Ne oldu?
Sessiz.
Ne?
Sessiz.
Peçete mi?
Hı.
Aç ağzını. Tamam.
Hı.
Beren peçeteyi de mi yedin ya?
Cem birinci olacak. <laughs> Cem birinci olacak.
Cem birinci mi olacak? Cem sen ne kadar hızlısın ya. İnanamıyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel bir ormandayız. Şu an küçücük bir piknik yapıyoruz.
Evimizde Anne.
Evet, burada da streçten yapmış olduğumuz evimiz var.
Anne. Aa.
Demir ne yaptın ekmeği sen öyle? Hadi hadi ye. Dur ağzındakini yut ilk önce Demir. Bekle, ağzındakini yut. Mete bakayım seninkine. Mete'nin de çok az kalmış. Cem'in çok az kalmış. Beren hala yarıladı. Beren şimdi yarıladın değil mi?
Bitirdi.
Ata az kaldı.
Anne bitirdi.
Hayır, senin bitirmedin daha.
Ben.
Canım bitirdi ya.
Cem bitirdin mi?
Evet.
Cem şu an bitirdi. Çak Cem. Cem çak bakalım, birincisin, aferin sana.
Saklamadım ki.
İkinci kim olacak acaba?
Ben bitirmeyi beceririm.
Evet, Cem'e çok güzel bir ödülüm var arkadaşlar. Çok güzel bir abur cubur var. Onu vereceğim.
Ki herkesin yararlanabileceği bir ödül.
Evet. Ağzını basma öyle, yutamıyorsun ama aşkım. Bak ya DEMİR ağzını... DEMİR bana bak bakalım. DEMİR ne oldu senin ağzın? Bunu nasıl yutacaksın bu şekilde? Ağzına her şeyi bastın.
Karnım şişti. Dediğin için.
Karnın mı şişti?
Benim Ben bunu aslan
Tamam yavaş ye o zaman. Ah.
Bu bana çok hafif geldi ya.
kadar yiyorum bunu.
Daha birazdan yemek de yiyeceksiniz.
Baksana.
Mangal falan da yapılıyor çocuklar size.
Burada şiş de var.
Mangal partisi yapmıyor muyuz?
Evet.
Baksana sana.
<gasps> Mete'nin de çok az kalmış. DEMİR sen pes ettin herhalde. Bu daha yemeyecek misin?
DEMİR bence yavaş yavaş ye, tamam mı?
Ağzındakini yut sonra devam et, tamam mı? Çok az kalmış bak ekmeğin.
Ağzını tam doldu mu çiğnemeye başla.
Aferin, hadi. Hadi bakalım. Ata bitiriyor şu an ikinci olarak. Üçüncü Mete mi olacak acaba?
Meyve suyu da bitti.
Meyve suyunu da bitirdi Cem, bravo.
Üründe varsa.
Ata çok narin bir şekilde yiyor ama şu an. Mete sen ikinci olmalısın bence.
Ben de üçüncü.
Derse 5 dakika mı ne kalmıştı? Hamburger vardı. Mecbur bitirdim.
Mecbur bitirdin. Aferin sana. DEMİR sen ağzındakini hala yutmadın.
Ben evde olsam ben bunu hemen gömerim.
Ne yaptın sen öyle?
Aynen aynen. Senden sonra başladım, bitiremedin.
BEREN ne oldu? Tıkandın mı? Peçeteyi yeme bari.
BEREN, peçeteyi tutamayacağın yerleri elinle ye.
Anne.
Hakkı.
Efendim DEMİR.
İkinci hata.
Baksana.
Arkadaşlar DEMİR şu an bizim streçten yapmış olduğumuz evimize giriyor. Bakın biz burada streçten ev yaptık. Şimdi burada oyunlar da oynayacağız. DEMİR ne yapıyorsun? Nereye götürüyorsun? Atanın da bitmiş. Ata çak. İkincisin. Aferin sana. En son kim kaldı gençler? Mete ile BEREN kaldı. Bakayım BEREN senin hamburgerine. Az kalmış. Oo, Mete'ninki daha az bakalım. İlk önce kim bitirecek? DEMİR sen ne yapıyorsun, onları dışarı çıkartıyorsun? Bak ya. Ne oldu BEREN? BEREN ne oldu anneciğim? BEREN konuşamıyor şu an, ağzına tıkadı. <laughs> Ama Mete de ağzına tıkıyor şu an. Ne oldu anneciğim? Bekle. BEREN daha yiyemeyecekmiş arkadaşlar.
Anne.
Bıraktı.
Anne.
Mete devam ediyorsun sanırım.
Ben üçüncü oldum ama.
Sen de mi bıraktın Mete?
Ben üçüncü oldum ama.
Bunları neyse birazdan yersiniz, tamam mı?
Ben üçüncü oldum.
Tamam, evet Mete üçüncü oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.